Zararı ne? Yani öyle de yapalım. Şimdi Kur'an'ın tahrifine sebep olmasının ötesinde zararı şu: Müslümanlara zaman kaybettiriyor. Anlamsız bir beklenti içine girebiliyoruz. Yani gün, şöyle bir şey var.
Tabii.
Sanki günün birinde bu Kur'an'a bu tür bakışla yeni anlamlar verecek çapta büyük alimler çıkarsa belki Müslüman dünya Batı'yla baş edebilecek bir konuma gelebilir. Ben size şimdi şöyle söyleyeyim bakın. Hicri üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı asırlarda Müslümanlar parlak bir dönem yaşadılar. Sadece bugün değil, bakın. Bütün İslam tarihinde Cabiri'nin, Biruni'nin, İbnül Heysem'in eserleri ortada. Sadece bugün değil, bütün bir İslam tarihinde Kur'an'dan hareketle bir icat yapılabilmiş değil. O dönemdeki ulema bugünkü batılı alimlerin laboratuvarda ve işte üniversitelerinde çalıştığı gibi çalışıyorlardı. Hı hı. Tek fark Bismillahirrahmanirrahim. Bütün bunların, yani kainatın Allah'ın eserini olduğunu kabul ederek ve her gördüklerinde ibret alarak, ama Kur'an'dan hareketle bir yasa, yani bir tikel formülasyon bulmak için uğraşmıyorlardı.
Evet.
Bu boş bir uğraş, zaman kaybettiren bir uğraş. Bir diğer mesele, bugünün doğrusu yarının yanlışıdır bilimde.
Hidayete tabii.
Kendini, kendini yeniler, kendini inkar eder.
Şimdi şunun, şunun örneği az değil ki bin dokuz yüz ellide bilim bir şey diyordu, bugün başka bir şey söylüyor.
Aynen.
Bilim adamına siz eleştiri yöneltemiyorsunuz. Diyor ki o dönemdeki bilgimizle biz bunu söyledik, şimdi değişti bu.
Ee,
Haşa ve kella, siz ne diyeceksiniz? Allah fikir mi değiştirdi? Bu riskini kimse göze, yani ne diyecek?
bizde zaten vardı demek.
İşte bakın örneğini
Tabii.
Bunu getiriyor
verdim.
Aynen.
arkasından.
Fahrettin Razi'den verdim size. Şimdi Fahrettin Razi on beş cilt tefsir yazıyor, altı yüz altıda ölüyor. O diyor ki dünya dönmüyor. Kur'an'dan hareket ediyor. E şimdi Kur'an'dan hareket ediyoruz ve dönüyor diyoruz.
Dönüyor.
Ne oldu? Allah fikir mi değiştirdi? Haşa ve kella. Riskleri bir de iş görmüyor Beyza Hanım. Mesela seyircilerimiz Google'a Conversion to Islam yazsınlar. Batı'da Müslüman olan sayısız insan var. Ben özellikle girdim ve araştırdım. Mesela bir tane acaba mühtedi bir Avrupalı bulabilir miyiz diye.
İslam'a girmiş.
Yani meracel behrayni yeltekiyen, ya bu anlaşılamıyordu ama Kur'an işte Kaptan Kusto bunu gitti Cebeli Tarık'ta buldu.
Kur'an'la birlikte.
Bunu ancak Allah söyleyebilir. Böyle bir örnek ben görmedim.
Yani buna bakıp Müslüman olana
İhlas suresinden etkileniyorlar.
evet.
Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam sade yaşantısından etkileniyorlar. İhlas'tan niye etkileniyorlar? Bu daha evvel konuşmamızda da söyledim. Şimdi Katoliklik ve Hristiyanlık iki bin senedir ilah konusunda bir türlü makul bir şey söyleyemiyor.
Makul söyleyememesi ne? Ya bir Meryem var, bir İsa var, bir şey, üçü bir. Ama İhlas Suresi Kul huvallahu ehad. Bir de değil, tek. Allahu samed. Her şey ona muhtaç, o hiçbir şeye muhtaç değil. Lem yelid ve lem yulad. Ne babası oldu, ne çocuğu oldu. Ve lem yekun lehu kuffen ahad. Hiçbir şey ona denk değil. Bana birisi burada eksik bir şey söylesin. Bundan daha etkileyici bir satır olabilir mi?
Ne?
Ya bundan etkileniyorlar ya Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam e, hayatından. Başka bir şey neyi kaçırıyoruz? Mesela Kur'an'da kainatla ilgili ayetlerin tamamının vermek istediği bir mesaj var.
Ne hocam?
Şu, bakın. Siz dağlara bakın, ovalara bakın, yıldızlara bakın, işte insanın kendisine bakın, oluşum süreçlerine bakın. Bütün bunlara bakın. Ondan sonra şunun ne kadar anlamsız olduğunu görün demek istiyor Yüce Mevla. Şimdi mesela şu masayı Mustafa Hocam kaldırabilse böylece. Ondan sonra ben ona bunu gördükten sonra desem ya şu çay bardağını kaldırabilir misin? Bu sorunun anlamsızlığını göstermek için Allah Yüce Mevla diyor ki siz her gün mucize içindesiniz. Kendi vücudunuza bakın, bir bebeğin dünya gelişine bakın, güneşe bakın, rotasından şaşmıyor. Bunun modern bilimle bir ilgisi yok. Hazreti Adem için de aynı derecede ikna edici, bizim için de. Şimdi bütün bunları yaratan bir Allah, numunesiz bir biçimde her şeyi halk eden Allah, ahirette zaten var olan numuneden bir şey daha mı yapamayacak? Şu bardağı mı kaldıramayacak? Bütün verilmek istenen mesaj budur. Şimdi bunu görmek yerine siz tabiri caizse Kur'an'ı, hani teşbihte hata olmaz. Bir elma ağacı düşünün.
Hı.
Senede iki yüz kilo elma veriyor. Şimdi siz altına geçmişsiniz, iki şeyden birisini yapıyorsunuz. Sallıyorsunuz. beş yüz kilo versin diye. Bunun da daha garibi sallıyorsunuz, muz versin diye, armut versin diye. Ya bunun verebileceği sınır belli. Ve inanın Şatıbi mesela ilk itirazı yapan buna, ölümü bin üç yüz seksen sekiz. Yani Kur'an'dan çıkarılabilecek şeylerin ve çıkarılamayacak şeylerin bir e, hülasasını verdikten sonra e, bunun üzerinde duruyor ve kat'i surette Kur'an ilk muhataplarına yabancı olan bir anlam veremez diyor.
Evet, bilmedikleri bir şey yok.
Yani yani bugün benim bu söylediklerimi bazıları zannediyorlar ki modern zamanlarda söylenen şeyler. Aslında ilmi tefsir dediğimiz şey muhtes. Ben en başa gidilmesi gerektiğini söylüyorum. Dikkat edin.
Evet.
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, sahabe ridvanullahi aleyhim, tabi'in ve devamı.
Ben öze dönelim diyorum. Benim söylediklerim modern bir şey değil. Modern olan bin sekiz yüz elliden bu tarafa niye bu akım güçlü? Ben unuttum. Ayşe Abdurrahman bana çok ikna edici bir şey söylemişti. Bak dedi, bu akım Müslümanlar ne zaman inişe geçmişse o zaman tavan yapar dedi. Ne zaman güçlülerse bu akıma ihtiyaç duymazlar dedi.
Hmm.
Bu sana bir şey söylesin dedi ve sonra ukde şuurin naks, aşağılık kompleksi.
Aşağılık kompleks.
Bunun başka bir anlamı yok. Niye bu kadar karşıyım dedi? Çünkü zaman kaybediyoruz. Buradan bir şey çıkmaz. Yani bin sene daha biz otursak, Kur'an'dan fizik, kimya bulmaya çalışsak bizi bir arpa boyu daha bir yere götürmez.
Bir de, bir de bizim Kur'an'la kurmak, kurmamız gereken manevi, deruni bağın da arasına adeta bir bölme gibi giriyor.
Tabii.
Yani Kur'an'a bizimle bize söylemek istediği asıl mesajından bizi başka bir yere adres gösteriyor, uzaklaştırıyor.
Uzaklaştırıyor.
Evet.
Yani bu e, Kur'an'da yer alan işte ve ilel ardı keyfe sutihat ya da ve ilel cibali keyfe nusibet veya thumme halakna nutfete alakaten fe halakna'l alakate mudgaten gibi insanın yaratılışına, kainata e, dikkat çeken ayetlerin tamamı şunu söylemek istiyor. Var olan varlık ne kadar büyükse kardeşim onu inkar etmek de o kadar büyük bir cürümdür.
Hı hı.
En büyük varlığı inkar etmek en büyük cürümdür. Ve İslam'ın en güçlü tarafı burada kamufle oluyor. Mesela Hristiyanlık ve Yahudilikten bir farkını söyleyeyim size bakın. İslam'da kabul edilmesi gereken şeyler, akla, e, tartışmaya hiç kapı aralamadan e, kabullenilmesi gereken şeyler var. Mesela meleklere iman. Kur'an'da meleklere inanılacak. Ama iman esaslarından iki tanesi var ki çok ikna edici ve çok ilginç işleniyor. Bunlar Allah'ın varlığı, birliği, diğeri de ahiret.
Hı hı.
Evet.
Kur'an'da dini bir argümantasyon yok. Dini bir istidlal yok bakın bunlara. Ve Allah peygamber ağzından bile, Hazreti İbrahim'in ağzından bile hep kainatla ikna ediyor. Mesela Allah olmasaydı ne olurdu? Güneş oradan doğamazdı, kendiliğinden olamazdı. İki tane olsa ne olurdu? لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا.
Fe, fesat.
Yani iki tane yönetici burada olsa bu programı yapamayız. Veyahut ahiret mesela. Ahirete inanacaksınız demez. Ahiretten şüpheniz varsa ilkbahara bakın.
Şimdi bütün bunlar İslam'ın en güçlü yönü zaten. Ama mesela düşünün, Hristiyan olduğumuzu varsayalım bir ara. Yani şu anda varsayalım. Biz neden e, cuma, e, pazar günleri kiliseye gidiyoruz? İbadet etmek için. Neden şunu yapıyoruz? İbadet. Peki neden teslise inanıyoruz? Allah emrettiği için. Dikkat edin, biz Allah'a Allah emrettiği için inanmıyoruz Kur'an açısından. Aksi mantıksız olduğu için inanıyoruz. Çünkü tevhid çok makul. Bunun için İmam Maturidi e, hiç tebliğ kendisine ulaşmasa bile bir insanın Allah'ın varlığını bulması gerektiğini söylüyor.
Söyler.
Ve bunun içinde şirk, yani Allah şunu demek istiyor Cenab-ı Hak. Ben akılla kendi, yani inanılması gereken varlık dünyasını bu kadar uyumlu yarattım. Buna rağmen siz kendi tabiatınızı zorlarsanız şirk gibi en büyük suçu işlersiniz ve o da en büyük cezayı hak eder.
İşlemiş olur.
Kendinizi zorlamasanız, kendinizi rahat bıraksanız zaten tevhide teslim olursunuz. Şimdi bütün bunları söyleyen bu kainatla ilgili ayetler, dağlar, ovalar, yıldızlar, bütün bu vurguları göz ardı ettiren bir şey. Kur'an'da fizik var mı? Yani kitabun merkum bilgisayarmış.
Kur'an'da
Ya bir batılı olsanız şöyle demez misiniz?
Big Bang de vardı değil mi hocam?
var var.
Yani şunu demez misiniz? Kardeşim bu Kur'an'da var da bir batılı olduğunuzu düşünün. Bin tane şey ben icat ediyorum. Madem var bir kere de siz. Yani bir
İcadı.
İcat.
kere de bir tane. Madem var. Niye hep niye hep bana beni takip ediyorsunuz demez mi?
Daha önce Mustafa hocam da sormuştu bunların.
Bundan daha komik bir şey olabilir mi?
Kur'an'da Kur'an'da va ya hayır, Kur'an'daki varlık sebebi televizyon programı yapmak için olsa gerek herhalde.
Vardı, niye icat etmedin diye sormuştu.
Hı hı.
Bilmiyorum.
İcat için değil o.
Yani bu e, bilime konu edilen e, belli başlı ayetler üzerinde süratle durabiliriz.